Kısa bir Afganistan alacağız. İyi akşamlar İzzetullah Bey.
İyi akşamlar e, Belkıs Hanım. Teşekkür ederim.
Taliban heyeti Ankara'yı ziyaret etti ama e, Afganistan'da da Şiilere yönelik DAEŞ'in saldırısı var. Ve bütün yani şu ana kadarki alametler bundan sonra da Afganistan'da sanki çok iyi günler göstermiyor gibi. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle size ve değerli misafirlerinize saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum ve değerli izleyicilere aynı şekilde. E, malumunuz e, Afganistan meselesi e, Afganistan'ın içe dönük bir de dışa dönük iki unsurdan oluşmaktadır. E, Afganistan'da yaklaşık iki ay önce bir e, askeri değişimle bir yönetim değişti. Afganistan'da yıllarca e, dünyanın kara listesinde ve A B D'nin kara listesinde olan, o, olan Taliban e, örgütü Afganistan'da hakim oldu. E, şu an Afganistan'daki e, etnik grupların farklılığı ve dışarıdaki komşu ülkelerin bölgedeki hakimiyet mücadelesi ülkedeki oyunları çok e, çetin ve ciddi bir şekilde değiştirmektedir. E, şimdi Afganistan'da Taliban yönetimi malumunuz yüzde doksan dokuz e, Peştunlerden oluşuyor. Ve Taliban Afganistan'da daha yüz yıl geriye giderek Afganistan'da yeniden e, Peştunlerin hakim olmasını, e, güçlü olmasını istiyorlar. Ve buna karşı e, Afganistan'da bulunan e, Türkler, e, Özbekler, Türkmenler, Hazaralar ve Taciklere karşı e, bir baskı siyasetini izlemektedir, uygulamaktadır. Nitekim biz bunu Taliban'ın e, kabinesi de, kabinesinde gördük. E, oluşturulan kabinede yüzde doksan dokuz Peştunlerdir.
Evet.
Şimdi Afganistan'daki terör eylemlerinin bir Afganistan boyutu var ki e, Afganistan'daki diğer etnik grupları e, böylesi terör saldırılarıyla susturmak istiyorlar. Ve e, bu da Afganistan'ın içinden kaynaklanıyor. Diğer boyutu şu ki,
Yani DAEŞ'in DAEŞ'in Şiilere saldırısı hangi çeşit fay hatlarını harekete geçirir Afganistan'da?
şimdi malumunuz e, Afganistan'a Taliban hakim olduktan sonra e, Afganistan'daki e, Selefi akımlara karşı belli bir mücadeleyi başlattı. Taliban'ın e, Selefilere karşı ve DAEŞ'e karşı mücadele başlatması özellikle bölgedeki bazı ülkeleri rahatsız etti. E, baktığımız üzere e, Orta Doğu'da ve Afganistan özelinde e, bir e, Şii ve Sünni çatışması bulunmaktadır.
Bu Şii ve Sünni çatışmasını temsil eden ülkeler de bellidir. Hangi ülkelerin Şii örgütleri desteklediği ve hangi ülkenin de e, aşırı tekfirci cemaatleri ve Selefi akımları desteklediği bellidir. Taliban'ın Afganistan'da e, DAEŞ'e karşı ve Selefi düşünceye karşı ciddi bir mücadeleye başlaması böylesi patlamaları ve terör saldırıları e, terör saldırılarını beraberinde getirdiği gözükmektedir. Şunu da ifade etmem gerekiyor ki Taliban'ın içinde de e, DAEŞ yanlısı, şiddet yanlısı, tekfirci, El-Kaide yanlısı örgütler bulunmaktadır. Çünkü Taliban tek bir örgüt değildir. Taliban birçok örgütten meydana gelen bir yapıdır. Mesela Hakkani ağı var. Hakkani şebekesi olarak biliniyor. Ee, Celalettin Hakkani önce başındaydı. Şimdi de şu an hali hazırda İçişleri Bakanı konumunda olan Siraceddin Hakkani bu Hakkani ağının başında bulunuyor. Ancak uluslararası Interpol listesinde kara listede bulunuyor ve terörist olarak görünüyor. Dolayısıyla Afganistan'daki e, azınlıklara karşı yapılan bu terör saldırıları bizzat Afganistan'ın içinden de kaynaklanıyor ve bir de dış ülkelerin müdahaleleri, özellikle Şii örgütleri destekleyen ve Vahabi Selefi örgütleri destekleyen kişilerin müdahalesi böylesi Afganistan'daki e, terörleri tetiklemekte ve desteklemektedir.
Evet. Diyorsunuz ki bu arada baştan beri hep e, yaptığımız yayınlarda hatırlatmıştınız. Türk asıllılar da e, tedirgin olarak bekliyorlar.
İnanın ki şu an hali hazırda Afganistan'da bulunan on milyona yakın Türkler, yani bunlar Özbekler, Türkmenler, neredeyse siyasetçiler, aydınlarının yüzde doksan dokuz ülkeyi terk etmiş bulundu. Çünkü can güvenliği yoktur. Başına ne geleceğini bilemiyor. Çünkü Afganistan'da biz savaşın bittiğini zannediyorduk. Artık kapsayıcı bir hükümetin düzeleceğini, kadın kadınların haklarını, insan haklarının ve kızların eğitim görmesini düşünüyorduk ve istiyorduk. Halbuki hala hazırda baktığımız zaman hala kız çocuklar, kız çocukları okula gidemiyorlar. Hala kadınlar işlerine gidemiyorlar. Ve hala Afganistan
İzzetullah Bey, bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Çok ilginç bir şey söylemiştiniz başta. Yani o uçakların e, tekerleklerine yapışıp insanların kaçtığı günlerde konuştuğumuzda. E, demiştiniz ki e, Taliban'la ilgili bütün tedirginlikleri anlatmanıza rağmen Afganistan'da yıllar sonra ilk defa ülkenin bir, bir ucundan öbür ucuna insanlar rahatlıkla gidebiliyor. Çünkü evvelden Taliban ayrı denetimi yapıyordu. Amerika Birleşik Devletleri ayrı. Şimdi Amerika çekti gitti. Taliban da hükümet oldu. Şimdi bir uçtan bir uca gidebiliyorlar.
Ee, ama artık sanki durum değişmiş gibi gözüküyor değil mi? Çok kısa bir sürede madem ki bu terör saldırıları oluyor. Ne dersiniz?
Şimdi de e, daha önce ifade ettiğim üzere Afganistan'da kısmi bir güvenlik sağlanmış durumda. Bir sükunet sağlanmış durumda. Ancak insanların e, hala tedirginlikleri devam ediyor. Hala can, e, can güvenliği yoktur. Yani başına ne geleceğini bilemiyor. Afganistan'da Taliban tarafından bir af ilan edildi. Ama bu af e, sahte bir af, e, aftır. Bu e, kandırmaca, kandırmaca bir aftır. Dolayısıyla insanların e, nereye gideceği, acaba işe gideceğini, işe gidip gidemeyeceği belli değildir. Çünkü daha önceki e, bütün devlet elemanları görevden uzaklaştırıldı. Özellikle kadınlar görevden uzaklaştırıldı. Bakın daha dün eski Afganistan Devlet Başkanı e, Hamid Karzai'nin çok önemli açıklamaları var. Dedi ki Taliban ülke içindeki barışı, ülke içindeki milli mutabakatı sağlayamıyorsa dışarıdan asla tanınmayacaktır dedi. Benim kız çocuğum okul okumak istiyor dedi. Yeni, yeni bir seçimle hükümetin gelmesini istiyoruz dedi. Ama Taliban hala diktatörlü bir şekilde Afganistan'da seçimden uzak, e, demokrasiden uzak, insan haklarından uzak, baskıyla, silahın gücüyle bir yönetim geliştirmek istiyorlar. Halbuki Afganistan halkı daha yirmi yıldan beri Afganistan'da insan hakları, barış, demokrasi e, dünyaya gözü açılmış bir halktır. Çünkü bunu fazla sürmeyeceği belli değil, bellidir. E, Afganistan'da Taliban tabii ki sözcüleri e, yeni bir yönetimin geleceğini, zamanın e, biraz ilerlemesi gerektiğini öne sürüyorlar. Ama şu ana kadar değişen hiçbir durum yoktur. Şu an Taliban hükümeti dünyanın hiçbir ülkesi tarafından tanınmıyor.
Evet. Nitekim Türkiye'de e, Taliban heyetini kabul etmek